Çocuklar, herkese merhabalar. Size de merhabalar. Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın.
Bana yok mu oğlum günaydın?
Günaydın.
<laughs> Eylül ayına girdik. Yeni bir düzene geçtik. Bugün o günün başlangıcı, inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Yeni idman düzenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi eski hocanız Serhat hocanızla birlikte idmanlara başlıyoruz. Birebir eğitimler alacaksınız. Haftanın kaç günü bu eğitimi almak istersiniz?
Dört iyi bence.
Dört iyi mi? Sen Yusuf Emre?
Ee,
Evet.
ee,
Ee, <laughs> çok düşündün.
beş.
Beş gün.
Tam ben de beş o zaman.
Sen de beş o zaman. Tamam, bir deneyelim. Okullar başlayacak ya. Okullar başlamadan önce, yani okula gitmeden önce her sabah bu idmanlara gideceğiz. Koşunuzu, güç, kuvvet çalışmalarınızı, top tekniği vesaire artık orada çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yola çıkabiliriz artık. Yusuf Emre, oğlum öyle gözlük takarak futbolcu olamazsın.
Ne?
O gözlüğü <laughs> nereden buldun?
Dede ön, önümü görmüyor.
Gözlük takarak artist olursun.
Aynen öyle, annenizin dediği gibi. Gözlük takarak artist olursun oğlum anca. Ama bende de gözlük var bu arada. <laughs> Gözlüğü çıkarabilirsin ya. Gölge burası. Hadi bakalım, giyin kramponlarınızı. Allah yardımcınız olsun.
Ne al? Burada zaten benim kramponlarım var.
Heyecanla sizi bekliyorum. Efendim?
Burada zaten benim kendi kramponlarım var.
Onları mı giyeceksin?
Evet.
Tamam. Çok heyecanlıyım çocuklar. Bakayım gücünüzü, kuvvetinizi, kondisyonunuzu da görmüş olacağız böylece. Ömer Eymen ve Yusuf Emre yeni idman düzenindeler. Merakla bekliyoruz.
Evet, bravo, işte bu. Aferin benim oğlum. Evet. Evet. Tamam Ömer Emre, bekle. Bravo, bravo. Devam, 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 devam. Haydi Emre. Evet. Çık Ömer Emre. Bravo, tempoyu kesme. Hep, hep koşu temposu. Yüzde yüz değil ama koşu temposu. Aferin. Evet, ayak iki. Güzel. Çık Yusuf Emre. Evet, güzel. Çık Yusuf Emre. <laughs> Olacak, hadi bakalım. Çık Ömer Eymen. Evet, Ömer Eymen sende oluyor. Hadi Yusuf Emre. Zıplamasak daha iyi. Çık bakalım. Zıplama yok Yusuf Emre. Yusuf Emre. Ömer Eymen çık. Zıplama yok. Ya niye yavaşlıyorsun? Niye hızını kesiyorsun ki? Bak abine çık. Hızını kesmeyeceksin ya. Bak bu. Çık bakalım. Olacak, hadi bakalım. Çık.
Evet, dinlen, dinlen. Biraz da buraya doğru yapalım.
Nasıl geçiyor?
Güzel.
Güzel mi? Nasıl hissediyorsun Yusuf Emre?
Çok yorucu.
Efendim?
Yorucu.
Yorucu mu? Oğlum daha yorulmadınız, ne yorucusu? Hadi hadi kendinizi verin.
Bakarak sarı. Evet. Topa bakarak, topa bakarak. Ayak içi. Aferin size be, olacak. Tempomuz şu an çok düşük çocuklar. Hızlı, Ömer Eymen çık.
Biraz hızlı ya.
Bekleme. Hadi, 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 hadi.
Hadi hadi.
Söyle bittin ya. Hadi. Hızlı, topa bakarak. Evet, bravo benim oğluma. Ayak içi. Güzel. Ömer Eymen haydi tempo.
Hızlı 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 hızlı. Daha hızlı ya.
Ömer Eymen anlatacağız. Gel anlatacağız aslında. Hızlı, hızlı. Evet, topa bakarak, topa bakarak, topa bakarak. Evet, ayak içi. Güzel, tempo, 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 tempo.
Temponuz çok düşük çocuklar.
Dedi.
Oğlum daha tempolu oyun olmanız lazım ya. Yusuf Emre, Ömer Eymen. Oğlum daha çok tempolu olmanız lazım ya. Yoksa bir anlamı yok. Temponuzu yükseltin.
Hadi.
Çocuklar bana bakın.
Hadi hadi.
Nasıl ya?
Eğer bunu yavaş yaparsanız futbol maçı kaç dakika? doksan dakikayı çıkaramazsınız. Sizin anlayacağınız dilde söylüyorum. Yani altmışıncı dakikadan sonra oyundan çıkmak istersiniz. Şimdi daha iyi anladınız mı? Şimdi benim buradaki amacım şu. Sizi hiç dinlendirmeyeceğim. iki dakika boyunca yüksek tempoda pas yapabilmenizi sağlamak. Zaten şu an dinlenirken babanız da ben de sizler de ayak içi pası yapabilir. Doğru mu? Önemli olan bu tempoda yapabilmek. Doğru mu? Maç düşük tempoda mı oynanıyor? Hayır. Temponuz çok düşük. Yani çok yavaş yapıyorsunuz. Yani emin olun siz benim ilk öğrencilerim olmasanız ben şu an çok kızardım size. Çok hem de. Ama sizi seviyorum. Anlaştık mı? Biraz daha yüksek tempo. Daha var. Dinlenin. Bir yirmi otuz saniye daha. Bir nabızlara bakayım. Evet. Evet. Bravo Yusuf Emre. Evet. Bravo. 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 Aferin sana be. Çık Ömer Eymen.
İşte bu ya.
Evet, tutmak yok. Kısa kısa.
Aferin oğlum, işte bu.
Aferin benim oğlum. Çok güzel oluyor be.
Süpersiniz ya.
Ömer Eymen hangisini istiyorum?
İşte bu.
Gel. Tempo. Ayak içi.
Süper.
Topa bakarak. Yeşil. Hızlı. Hızlı.
Süper, süper, süper.
Evet. Ayak içi.
İşte bu oğlum ya.
Bravo benim koçuma be.
Aferin.
Aferin sana. Zorla. Ömer Eymen hızlı. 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 Ayak içi.
Aferin.
Topa bakarak sarı. Topa bakarak yeşil. Özür dilerim. Evet. Hemen ayak içi. Hızlı. Hızlı. Hala yavaşız. Hala yavaşız.
Devam. Süper, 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 süper.
Hızlı. Kısa kısa.
Aferin oğlum.
Kısa kısa. Kısa kısa. Evet. Evet. Tempo.
Aferin oğlum.
Gel gel. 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 Ayak içi. Hızlı. Topa bakarak. Topa bakarak.
Süper.
Topa bakarak. Evet, ayak içi. Hızlı. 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 Abim geldi diye hızlı. Evet. Bravo size be. Ayak içi. Hemen topa bakarak. Topa bakarak. Evet. Ayak içi. Hızlı. Hızlı. Koş. Tempo. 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 Aferin Yusuf Emre. Aferin benim oğluma.
Aferin oğlum.
Tempoyu düşürme.
Süpersin.
Düşürmemeye çalış Ömer Eymen hadi. Tempo çok düşük. Hızlı.
Evet, ayak içi. Topa bakarak, topa bakarak, topa bakarak.
Yükselt, yükselt, yükselt. Hadi oğlum yaparsın.
Evet.
Daha hızlı.
Haydi Ömer Eymen. Haydi Ömer Eymen. Evet, ayak içi. Topa bakarak, topa bakarak. Evet, ayak içi.
Aferin. Aferin oğlum. Süper, süper, süper. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Süper. Sağ ayak üstü oğlum ya.
Haydi Yusuf Emre. Hızlı, hızlı, hızlı. Bravo beyler ya, olacak, olacak, Olacak.
Süper.
Topa bakarak, ayak içi. Hızlı.
Aferin.
Evet. Haydi Ömer Eymen hızlı. Yusuf Emre.
Hadi yalpalanmaya başladın.
Evet, devam. Haydi Ömer Eymen. Haydi Ömer Eymen. Evet, ayak içi. Evet, devam et, devam et, devam et. Durma, durma, durma. Bravo.
Süper.
Şimdi sadece bir tekrar daha istiyorum.
Ben sizi uyardım oğlum. Temponuzu yükseltin. Yorucu olacak artık.
Evet. Hızlı. Ayak içi. Vücut oraya dönük. Aferin benim oğluma be. Şimdi bırak tekte. Bırak koş. Aferin benim oğluma. Evet. Sen. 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 Evet. Bravo size be. Pası açın. Bravo Ömer Eymen, işte bu. Ben kötü pas atabilirim. Kontrol edeceksin. Evet. Hızlı. Hızlı. Aferin solla. Güzel. Sen. Evet. Bravo size be. Ben aynısını senden de duyacağım oğlum. Pas. Evet. Bravo. Çok iyi. Bırak önüne. Bırak, bekleme. Koş. Koş. Evet. Sen. Hızlı. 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 Sen. Evet. Evet. Ayak içi. Dediğimi yap. Duyacağım. Bravo. Bıraktık önüne. Hızlı. Aferin Ömer Eymen. Hüseyin sen. Ömer Eymen sen. Evet. Bravo size. Aferin çocuklar. Mavi. Beyaz. Kırmızı. Mavi. Beyaz. Kırmızı. Bravo. Çek. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hızlı. Solda. Bravo. Ömer Eymen antrenmana girme. Girme. Evet hızlı. İç dış. Çabuk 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 çabuk. Evet. Evet. Bir. Bravo. Hızlı. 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 İki. Evet. Topa bakarak yüzde yüz. Topa bak. Bravo sana be. Evet. Ayak içi. Pas. Evet. Sıçra. Sıçra. Bravo benim oğluma be. İşte bu. Kule. İşte bu be. Çok güzel oluyor. Devam. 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 Hızlı. Kısa kısa top sür. Evet. Keskin dönüş. Hızlı. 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 Evet. Yaklaş kale. Yaklaş. Yaklaş. Koş şimdi topa bakarak. Koş. Nereye koşacağız? Kuleye. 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 Evet. Sert. Evet. Sert. Gel. Gel. Mükemmel. Mavi. Kırmızı. Beyaz. Mavi. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Beyaz. Çek. Haydi Ömer.
Hızlı. Evet, yüksek, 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 iç dış, iç dış. Yusuf Emre antrenmana girme oğlum. Evet, sol, hızlı, hızlı, sağ, evet, hızlı, hızlı. Topa kadar, aferin oğlum benim be. Tek, evet, ayak pas. Çok güzel, bravo sana. Hızlı. Evet, keskin dönüş. Al topu. Mükemmel oluyor. Kısa kısa. Kısa kısa. Evet, dönüş. Yaklaş kaleye. Yaklaş. Evet, kuleye. Topa bakarak sert. Evet. Gel. Bir tanesine gidebilirsin. Kapan bir tanesine şöyle iyice. Evet, bravo size. Sallıyorum bacağımı. Kelebek yapıyorum, evet. Çekiyorum ama burası sabit değil. Evet. Çekiyorum, kelebek. Devam. Şimdi etrafı topluyoruz. Hadi bakalım. Bunlar kenara. Kenara kadar götürseniz yeter.
Çocuklar hayırlı uğurlu olsun. Yeni idman programlarınızı beğendiniz mi?
Evet.
Özlemiş misiniz Serhat Hoca'nın idmanlarını?
Evet.
Babanız bu kadar idman yaptıramıyor tabii. Biraz ağır kaldınız idmanlarda ama temponuz iyiydi yine de.
Yani e, hiç çalışmamaktan iyidir.
Bence. Tabii canım, aynen öyle. Süpersiniz çocuklar. Bundan sonra her gün bu idmanlara geleceğiz inşallah.
Her gün mü?
Evet.
Haftanın.
Haftanın her günü. Niye ki?
Dedi yedi gün boyunca mı?
Hayır, beş gün. Hafta sonu değil.
Hafta yedi gün.
Hafta içi ya.
Ha, bir tek hafta içi tamam.
Hafta sonu değil canım. İster misiniz hafta içi gelmek?
Olur. Olur.
İsterseniz üç gün yaparız.
Yok yok beşi.
Beş iyi mi? Süper süper. Ben çok beğendim vallahi çocuklar. Özlemişim sizi böyle idman yaparken. Biz sadece koşu yapıyoruz, sprint yapıyoruz. Ben sizi o kadar zinde tutabildim. Ne yapıyorsunuz?
Abim beni dövdü.
Dövdü mü? Vallahi hiç dövmüşe benzemiyor Yusuf Emre.
Ve ağladım.
Ağladın mı?
Ya dedi yalan atıyor ya.
Ya yalancı bu.
Aa.
<laughs> Dur dur yapma yapma. Yapma yapma.
Niye dövdüm biliyor musun?
Oğlum bir markete uğradık ya.
Dizime yumruk attı.
Gözüne mi? Gözüne
Dizime
Dizime
dokunmadı.
dizime.
He.
dizime diyor.
Koluma yumruk attı.
Allah Allah. Hadi şimdi yemek yiyelim oğlum.
Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü bak oyunda top, e, toplama dediğim şeyi zorla topluyor.
Allah Allah. Yusuf Emre.
Ne?
Aferin oğlum. İdmana gideceğiz ya. Bir yarım saat uyusan. Vücudun bir freshlensin. Havuza Galatasaray idmanından sonra geldiğimiz gibi girelim ama, tamam mı?
Niye?
Günü öyle kapatırız. Olur mu?
Niye?
Niye? Ne, ne yapmak istiyorsun?
Niye şimdi değil?
Uyumayacağız. Şimdi olmaz oğlum ya. Şimdi idmana gideceğim. Bir dinlen ya. Sabah o kadar yoruldun. Bir vücudumu freshlensin. Siestanı yap. Yarım saat zaten maksimum. Uyandıracağım birazdan.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Ömer Eymen sen siesta yapmıyor musun? Neden?
İşte.
Tamam. Sana afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yusuf Emre, uyuduk uyandık. Gözlerimizi açtık. Yine arabadayız ya. Yine idmana gidiyoruz. Ne olacak bu halimiz?
Bilmem.
<laughs> Hayat böyle oğlum. Mücadele, mücadele, mücadele. İtmandan itmana, itmandan itmana. Kolay futbolcu olunmuyor bu dünyada. Ömer Eymen.
Hı.
Oğlum sana siesta yap dedik. Sırf burada uyumak için değil mi?
Evet.
<laughs> Yusuf Emre, görüşmek üzere. <laughs> Hadi Allah ayağına güç kuvvet versin. Nasıldı idman?
Bilmem.
Seçme idmanı bunlar biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi hayırlısı. üç dört aydır geliyoruz gidiyoruz, geliyoruz gidiyoruz. Bakalım kaç ay daha geleceğiz buraya. Çok merak ediyorum.
<laughs> Düşünsene iki bin yirmi altıya kadar sürüyormuş.
<laughs> Şimdi gidelim havuzumuza mı girelim?
Evet.
Bir serinleyin bence de. İstiyor musun havuza girmek Yusuf Emre?
Evet.
Hadi bakalım. Ömer Eymen su tabancasıyla mı oynayacaksın oğlum?
Yani evet.
Bu sefer fazla kişi yok.
Evet.
Bir de güreş yapacağız.
Güreş mi yapacaksınız?
Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Beni ıslatmayın ama. Oha! Oğlum o nasıl bir güreş? Yusuf Emre. Oğlum o nasıl bir güreş?
Evet.
<laughs>
Ben de bilmem.
Oğlum ya.
Çok.
<laughs> Oğlum o nasıl bir güreş ya? Oğlum güreşmek size göre değil ya.
Niye?
Maç yapın daha iyi. <laughs> Oğlum bu güreş değil ki, bu kung fu'ya giriyor.
Ça ça ça.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Ay sen düştün ya.
<laughs> Yapmayın yapmayın ya.
Ay yine sen düştün.
O nasıl bir oyun oğlum? Abini kaldırıp indirsene. Sen abini boğabiliyor musun Yusuf Emre?
Evet.
Hadi canım.
Evet.
<laughs> Hadi bakayım. <laughs> Oğlum tekme atmayın ya. <laughs> Ömer Eymen. Oo! Ömer Eymen'den bir salvo. Yusuf Emre karşılık verdi. Yusuf Emre ringin dışına çıkıyor.
Dışarıdayım.
<laughs> Dur dur. Aha, Yusuf Emre indirecek şimdi seni. Ama indiremedi. Ömer Eymen bir tekme. <laughs> Yusuf Emre uçan tekme. Yorulmadınız mı oğlum?
Biz niye yorulalım?
Ne bileyim.
Sabah ne kadar koştuk.
Ne dedi, ben büyük havuzda yüzeceğim.
<laughs>
Hop!
Aynen büyük havuzda yüzün ya.
Hadi.
Hadi büyük havuza gidin.
Şöyle yarışa atayım ben.
At bakayım, rövaşata at bakayım. Ömer Eymen rövaşata atıyor. Yusuf Emre atlayacağım dedi. Yusuf Emre gitti atladı. Tam kameraya gelirse direkt dondurma alacağım sana. <laughs> Dondurmayı duyunca ne diyor Yusuf Emre? <laughs> Ayağıma geldi. Hala gelmedi. Kamera hala gelmedi. Kamera hiç bozulmadı.
Geldi arkasında var.
Ama telefonda var, kamerada yok. Gelin dondurmayı yiyelim mi?
Ne?
Dondurmayı yiyelim mi?
Aa!
Ne oldu?
Bu cemaat gelmiş.
Ne oldu?
Ayağını çıkar, çırparken burnuma vurdu.
Burnuna dokunmadım bile.
Burnun kanıyor. Burnun kanıyor bir de senin şu an.
Ayağına geldi.
Ne?
Burnun kanıyor.
Gel.
<laughs>
Peki.
Ya.
Ne istiyorsun?
Mavi.
Niye?
Sen ne alırsan ben onu alacağım.
Bilmiyorum, çok güzel.
Yok biz dün ne yemiştik?
Meyve şöleni.
Ee, meyve şöleni.
Ve ilk siz alın.
Bu da. Tamam ilk sen iste.
Ben seçiyorum.
Meyve şöleni. Ben meyve şöleni alacağım.
Meyve şöleni. Ben de.
Ben bubblegum.
Ne alacaksın?
Bubblegum.
Bubble gum. Gum ne demek biliyor musun?
Sakız.
<laughs> Sen biliyor musun?
Sakız.
Ha, benden çaldın ya.
Alsaydın bana ne?
Ya ben çok merak ettim.
<laughs> Neyi merak ettin?
E tadını.
Versene onun tadına baksın.
Bir de o da bana verecek.
Tamam.
Tam aynı anda değişin. Hı. <laughs>
Bakayım. Güzel mi tadı?
Ya ben biliyorum.
Güzel mi?
Güzel.
Bence meyve şöleni güzel.
Güzel. Güzel mi?
Bence hiç güzel değil.
Allah Allah.
Kefir gibi tadı var.
Kefir gibi mi?
O meyve şöleni.
Aa, gerçekten bak meyve şöleni.
Kefiri de seviyor.
Kefir. Doğru, bu kefire benziyor. Çok doğru bir şey söyledi Ömer Eymen.
Bak sen de saçımı nasıl yap.
Evet. Çok yakışıklı oldu.
Ömer Eymen'in dondurma yemesi çok garip değil mi? Baksana nasıl yiyor.
Şöyle.
<laughs>
Bak dilini şöyle bastığı.
Evet, düzgün yiyin ya. Şöyle dondurma yemeyin ya.
Şöyle yenir.
Dondurmayı efendi efendi yiyin oğlum.
Böyle mi?
Şöyle yenir.
Isır, ha, evet.
Şey böyle miyim bak?
Kibar. Yani dilini böyle beş metre açarak yeme de nasıl yersen ye.
Böyle mi? Böyle iyi mi bak?
Ya yapma oğlum ya. Ben bir dahakine bubblegum alacağım Yusuf Emre.
Bir bak tadına.
Hı?
Bak.
Çok merak ediyorum. Yok ya, bakmayayım.
Bak bak.
<laughs> Bakayım mı?
Bak.
Sen ye ya.
Ha bak bak.
Tamam.
Tamam. Ee, şey yemezsen ye, sen tadına bakmazsan e, yemeyeceğim.
Ha. Oğlum niye oraya bırakıyorsun? <laughs> Tamam. Bakıyorum. Çok güzelmiş ha. Oğlum bayağı güzelmiş oğlum bu.
Dedi versene. Dedi versene.
<laughs> Bayağı bak demedi mi?
Evet.
Evet.
Ne ver?
Bakmak öyle olur.
<laughs> Bakmak böyle olur.
Ya dedi ver.
<laughs> Tamam al.
Belki de dondurmayı bitirecek.
Bubblegum çok güzelmiş hemen hemen. Oğlum ben
Ama bu daha güzel. Bu.
ben o zaman bir dahakine iki top alacağım. Bir bubblegum alacağım. Bir de bundan alacağım meyve şeyleri.
Tamam.
Biz de o zaman
Tamam, size de iki top, bana da iki top. Bir sonraki dondurmayı ikişer top yiyelim.
Hı.
Bu iki kombini yapalım.
dedi abimin saçı mavi olmuş.
Nasıl mavi olmuş?
Bak.
Neresi?
Bak şuraları.
Allah Allah. Dondurmayı saçına mı yedirmiş?
Böyle mi?
Hay bak bir.
Ha. <laughs>
Değil mi?
Mavimsi. Ama mavi değil o. Senin saçlarını keseceğiz ama böyle.
Aa.
Çok oynuyorsun saçınla. O yüzden.
Gel yapacağız.
Kel yapalım ha.
Dünkü maçta hiç oynamadım.
Efendim?
Dünkü maçta.
Ha.
Hiç oynamadım.
Ama tek dünkü maçta. Maç bir de.
Evet. Maçta da zaten saçınla oynama oğlum. Sen Kenan Yıldız mısın? <laughs>
Evet.
Sen yarın sabah idmana çıkmayacaksın. Galatasaray idmanında çünkü seni yorgun gördüm. Yarın yine Galatasaray'ın idmanı var ya.
Bir de hoca da dedi zaten.
Sen dinlenerek çıkacaksın. Evet.
Bir baksana benim hala daha büyük var.
Evet, sen çok yavaş yedin valla. Biz de oturur seni izleriz artık, ne yapalım. <laughs> Ne oldu oğlum?
Saçımın önünde.
Dedi saçına sadece şöyle.
Sen de çek, sen de onunkini çek.
Göz.
Gel.
Koşmayın oğlum.
<laughs> Oğlum koşmayın ya. Ya ben burada koşmayı yasaklamadım mı size ya? Şuraya bak ya. Oğlum idman sahasında bu kadar koşmuyorsunuz ya. Gel bir gel, dur bir, dur bir.
Sabah koşusu.
Dur bir, dur bir, dur. <laughs> Gel bir gel.
Sabah koşusu.
Bir dur, bir dur. Oğlum gelsenize. <laughs> Baba o oraya bakmıyor, bu da buradan gidiyor. Ya Yusuf Emre gel bir.
Hadi gel.
Abini boş ver. Unut abini.
Çok sıcak. Elinde bir dokunsana.
Çok mu sıcak? Yo ben şimdi atlayacağım. Seni bekliyorum.
Hadi dokun.
Ya niye elimi dokunayım şimdi?
Hadi.
Hayır dokunmuyorum. Sen getir su. Tamam sen getir. Avucunu do avucunu doldur getir.
Hadi ya. Ben de dokunmadan girmiyor.
Av <laughs> Avucunu doldur getir.
Ha.
Heh. Getir.
Sıcak.
Aa çok sıcak gerçekten.
Ben de versene. Ya bak be.
Sen en son abini koşturuyordun. Bak yanına kadar gelmiş Yusuf Emre. <laughs> Ha, ıslat onu.
Aa.
Islatsana oğlum abini işte.
Yeter, yeter.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel. Ha? İşte bu ya. En doğrusu. O hala koşuyor. Nereye koşuyorsun ya?
İlk ben dokunacağım. İlk ben dokunacağım.
Nereye? Nereye dokunacaksın? Yusuf Emre.
Hile yap. Oy. Oy.
Atı, atayım mı seni Yusuf Emre?
Bye bye.
<laughs>
Yiyorsa yakala.
Şunlara bak. Atlasana oğlum suya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama atla atla oğlum atla. Direkt böyle koşarak git atla. Abinin yanına kadar git. Geri geri atla. Tam geri geri atla.
Ne?
Geri geri atla.
Ya girmiyor.
Röveşata at. Röveşata at.
Girmiyor.
Neden?
Gir.
Tamam. <laughs> Yusuf Emre ya. Aferin. Bana niye atıyorsun oğlum? Dur ben geliyorum zaten. Dur geliyorum geliyorum. Ya oğlum buraya hangi ara geldiniz Allah aşkına ya? Ya <laughs> hadi hadi. Ya çocuklar. İdmana gittik. Havuza gittik. Geldik.
Şimdi daha
Bunlar niye burada oğlum? Havuzdan geldiniz, ne kadar güzel değil mi? Niye bu eşyalar niye yerde ya? Bu ne oğlum ya?
Süpürge, süpürge.
<laughs> Yok, süpürge olmadı ki, bu ambulansa dönüştüm ya.
Oh.
Oğlum nereye götürüyorsun ha? Götür. Ya sen niye peki hiç kalkmıyorsun Ömer Eymen?
Ya benim yaptığımı hiç kimse bozamaz.
Ne yapıyorsun? Kaç, bugün kaç saat açmışsın bak bakayım. Bugün bakalım Ömer Eymen kaç saat telefon kullanmış? yirmi dokuz dakika YouTube, yirmi bir dakika tır sürmüş, on dakikada Brawl Stars. Tamam. Yani idare eder. Sen bak bakayım kaç saat oynamışsın telefonla?
Bir saat.
Bir saat mi? Ne var? kırk dört dakika YouTube, dokuz dakika Brawl Stars. kırk dört dakika YouTube, dokuz dakika Brawl Stars. Aynı anda mı oynadınız oğlum siz ikiniz de yaklaşık bir saat? Peki hangi ara yaptınız oğlum? Biz bugün o kadar evde olmadık ki ya.
Oldu.
Bir saat telefona bakacak kadar vaktiniz oldu mu?
Dedi üçe kadar bekledik ya.
He, doğru. üçe değil ikiye kadar.
Ya ikiye pardon.
Tamam. Tamam, bir saat iyi iyi. Ya peki bu şişe niye burada?
Abim ben dedi arada ben içiyorum onu.
Kapağı açık onun ya.
Arada içmiyorum artık zaten. Dedi bak dün izin verdiğin için Roblox oynadık.
He.
O da ikimizin toplamı iki saat.
Güzel. Bak.
Yani ben ben bir saat, o da iki, bir saat.
Aferin. Şimdi bak nasıl gol atıyorum, gördün mü? Sen hiç böyle bir gol attın mı hayatında? Ya.
Ondan önceki gün de ondan önceki gün o da
İşte Baba Pro Semih. on saat Roblox oynamışsındır ondan önceki gün. Roblox yok gerçi. Doğru.
otuz üç dakika Brawl Stars. Daha üstü yok.
O kadar. Aferin, süpersiniz. İşte bu beklediğim performans.
Ondan önceki gün kırk yedi dakika YouTube, daha üstü yok.
Aferin. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Kardeşin dışarıda mı?
Hı hı.
Ne yapacaksın oğlum onu?
Dedi e, hava karardı.
<laughs> Ya oğlum.
Bir de biz gizli yerlere e, bu arada biz mi, şey Migros'un deposunu gördük bu siteden.
Ne? Allah Allah. Allah Allah. Oğlum sitenin içinde ne kadar gizli yer olabilir Ömer Eymen ya.
Dedi biz bayağı bir yer bulduk.
Oğlum su savaşı mı yapıyorsunuz akşam akşam? Oğlum havuza girdik yetmedi mi?
Dedi.
Ha? <laughs> Oğlum kardeşin orada dolduruyor, sen burada.
Bir de ben sıcak su.
Havuza girdiğimiz yetmedi mi? Sıcak su mu? Oğlum sıcak suyla yapma, yakarsanız birbirini. Çok kaynar su olmasın. Oğlum akşam akşam niye siz su savaşı yapıyorsunuz?
Atarım he.
Bana atma. Versene, nasıl bir şeymiş o?
Dedi sen aldın ya. Dedi. Bu soğuk veriyor.
Lan benimki çalışmıyor. Bana ne?
Çalışır.
Oğlum hazır anneniz de yok. <laughs>
Bak seni.
<laughs>
Ya bir de sıcak doldurmuş.
Abin sıcak doldurmuş buna. Tamam çıkın dışarıda oynayın. Evde oynanmaz. Oynanmaz oğlum evde ya.
Tamam tamam vurma.
Evde oynanmaz. <laughs>
Dede.
Evde oynanmaz.
Tamam ya.
Aha çarpıştılar. Niye kardeşine vuruyorsun?
Ya dede vurma.
<laughs>
Ya dede.
Tamam al. Tamam. Dışarı çıkın, dışarıda oynayın.
Ya bana havlu ver.
<laughs> Ya Ömer Eymen ya. Bu kadar nerede ıslandın oğlum? Oğlum bir tane tabancadan bu kadar su nasıl çıktı ya?
Bir tane tabanca değil ki. Ya Yusuf Emre ile Muhammed Emre takım oldu.
He, sana mı saldırdılar?
Bir de ne yaptılar biliyor musun?
Ne yaptılar?
Ee, o tabancaların e, deposunu kafamdan aşağı döktüler.
Ciddi misin? <laughs> İyice kurulan o zaman, hadi bakalım.
Çağırıyorum onları.
Çağır çağır hadi. O da mı ıslak?
Dedi Yusuf Emre çok pis ıslak.
Ciddi misin?
İnanamazsın.
Oğlum bu ne hal Yusuf Emre ya? Ha? <laughs> Dur.
Maç mı var?
He, maç var, al şunu, maça gidiyoruz.
Yapma.
Hadi kurulanın iyice.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Yapma yapma dur.
Bitmedi, ben ne yapayım?
Bitti.
<laughs> Ya oğlum niye oraya döküyorsun Yusuf Emre?
Ne olacak?
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, hadi git üstünü değiş.
De küveti dolduracaktık.
Tamam git, ne yapıyorsan yap. Hadi.
Dolduruyoruz mu?
Tamam git doldur. Heh, topunu unutma, aferin. Hadi bakayım. Şimdi çocuklar, yoğun tempolu bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir de bu her gün sürecek.
İnşallah bu tempoyu arttırarak ilerleyeceğiz. Siz bugünkü idmanda çok tempolu bir idmanda yapmadınız bu arada.
Dedi ne?
Bilginiz olsun. Temponuz artacak. Siz de gördünüz oğlum. Çok da hızlı değildiniz yani.
Dedi e, ne, antrenmana mı gidiyorduk?
Tamam işte temponuzu her gün arttıra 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 gideceğiz. Sahaya çıktığınızda kimse tutamayacak sizi oğlum. Ve size özellikle Maradona'nın, Messi'nin, Ronaldo'nun maçlarını, videolarını izleteceğim. Sahada sizden öyle olmanızı istiyorum. Öyle olmazsanız zaten Dünya Kupası falan hikaye. Ben size söyleyeyim. Duyuyor musun Yusuf Emre?
Ya.
Öyle saçınla oynamakla olmaz. Ama sen zaten az oynuyorsun.
Abim.
Abin evet.
Şöyle.
Aynen öyle. <laughs> Bu videonun burasına kadar gelmiş olan bütün kardeşlerime selam olsun diliyorum. Hayırlı geceler diyorum. Görüşmek üzere.